La tamam da bir yirmi lira için dedim iki saattir kıvranıyor Nevşehir'in içinde dedim. Yani yirminin iki katı mazot yaktın ya. Devletin mazotunu yazık değil mi dedim ya, yakıtını dedim. Neyse geri geldik valiliğin önüne.
Evet.
Tekrar gene arıyor orada. Lan gideceğim eve de ev uzak. Beni yıksın deyin gayrı bunun götünde gezileyip duruyor. Bu arayıp duruyor. Ya Mehmet abi eve gidelim. Ben en sona dedim ki sikerim yirmi bin liranı ne senin dedim, vereyim paramı dedim ya. Bana diyor niye vereceksin ya o zaman sen buldun demiyorsun diyor. Ya ben buldum demez demem mi? Niye demeyeceğim paranı dedim.
Israr da ediyor.
He, ondan sonra eve beni bıraktı bu. Sabahın başka bir şoförü iyice öğrettim. Lan dedim ki lan bu vallahi dünya beni gez gez geziletti. yirmi lira mı ne kaybetmiş arkadaş. Durum böyle böyle. Şunu dedim bir işledin dedim lan. Orada da bir tane Cumali Bağcı diye bir şey var, şoför var ama tam anasının gözü. Bu dişini şapırdatıp duruyor öyle. Ağzını yalayıp duruyor. Ne ağzını yalayıp duruyorsun lan dedi buna, bu parayı kaybeden. Vallahi abi bugün dedi yirmi bin lirayı bir yedim ama dedi çatır çatır dedi. Lan bunun gözü yalaktan çıktı. Ne yirmi bin lirası lan dedi, ben para kaybettiydim o mu yoksa dedi. Ben ne bileyim ben abi, sen, senin para mı var yirmi bin lira memlekette dedi. O zamana kadar alamadın veremedin derken lan bunlar bir tutuştu birbirine ama yani ondan sonra adam dedi ki lan yok lan ne yirmi lira nerede bulacaksın yirmi lira ne?
Adam sonra buldu mu yirmi lirasını?
Ee, nereye, nerede düşürdüyse gayrı başka yerde mi düşürdü yoksa parayı nerede düşürdü bilmiyorum. Lan böyle böyle dedim yıllar yıllar önce böyle bir olay yaşadım da yani gerçekten yani o kadar insanlar var ki yani inanamam ya.